Merhaba Koç burcu ve yükselen burcu Koç olanlar. Mart 2024 etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. 8 Mart tarihinde görmüş olduğunuz Neptün ve Merkür'ün tam kavuşumu yaşanacak 27 derecede Balık burcunda, sizin de 12. evinizde. Şimdi Merkür-Neptün kavuşumlarının hem olumlu etkileri var hem de olumsuz sayılabilecek birkaç etkisi var. Onlardan bahsedeceğim. Olumlu manada özellikle yaratıcı çalışmalar için çok güzel etkiler taşır. Hem 12. evde olması bunu biraz daha tetikleyecek sizin için diyebiliriz. Resim yapıyorsanız, müzikle ilgileniyorsanız ya da bir eser yaratıyorsanız, bir yazarsanız, roman gibi vesaire, bunlar için çok güzel zamanlardır. Özellikle ayın 10'una kadar ki süreçte size böyle çok güzel ilhamlar, yeni fikirler getirebilir bu kavuşum. Bu manada özellikle sanatla ilgili bir dalda bir eser yaratım sürecindeyseniz lütfen bu tarih aralığını değerlendirmeye çalışın derim. Yine görsel sanatlarla da ilgili olabilir. Hepsiyle ilgili, yani bütün sanatın bütün dallarıyla ilgili alabiliriz burayı. Olumsuz manada ise biraz böyle Neptün ve Merkür'ün kavuşum yapması, kafa karışıklıklarına, enerjinizin dağılmasına, ikili durumlara ve size söylenen bir takım yalanları da sebep olabilir. Özellikle böyle gizli saklı bir ilişki yürütüyorsanız, böyle hani perde arkası bir ilişki yürütüyorsanız, bu bir aşk ilişkisi de olabilir, farklı bir konuyu ilgilendiren iş, yani bir gizli kapaklı bir iş görüşmesi de olabilir bu. Bunlar da sizi yanıltacak kişiler olabileceğini gösterir burada özellikle. Ya da özel ilişkiler manasında sizi kandıran partnerler karşınıza çıkabilir. Bu dönemde kendini farklı tanıtan, bunu da gösterebilir. Ya da burası gizli düşmanlarla ilgili olduğu için insanlar sizin hakkınızda yalanlar söyleyebilir. Hatta size böyle iftira boyutu da olabilir bunların. Dolayısıyla kimin yanında ne konuştuğunuza çok dikkat edin ayın 10'una kadar. Yani sizin söyledikleriniz çarpıtılıp başkalarına farklı şekilde aktarılabilir. Dolayısıyla ayın 10'una kadarki süreçte bütün iletişim dilinize çok dikkat edin. Alım satımlarınızı mümkünse erteleyin. Dediğim gibi dolandırılma riski var. Eğitimle alakalı da dediğim gibi biraz böyle az önce bahsettiğim gibi kafa karışıklıklarınız olabilir. Tam doğru anlamayabilirsiniz eğitim alıyorsanız. Eğitimde temsil ettiği için, özellikle 12. ev uzaktan erişimle eğitimi de anlattığı için bunlarla ilgili belirsizlikler de olabilir yine ayın 10'una kadar. Ve bu hani verimlilik de biraz düşebilir. Öğrenmeyle ilgili süreçlerde biraz Motivasyonunuzu düşürebilir bu manada ama ayın 10'undan sonra her şekilde Merkür sizin burcunuza geçeceği için bütün bu bahsedeceğim konularda çok daha güçlü olacaksınız. Fakat ayın 10'una kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Onun manada şunu da söyleyelim. Özellikle dua, meditasyon, enerji çalışmaları ya da ruhsal, psikolojik danışmanlıklar alıyorsanız bunlarla ilgili olumlu etkisi olabilir. Bunu da atlamayalım. Dediğim gibi diğer konularda, olumsuz durumlarda ise hem burada Neptün ve Merkür'ün kavuşum yapması hem de özellikle hani daha çok bu olumsuz yönünü aktarmamdaki sebep burada ayın başında 3 Mart tarihlerini tam verelim. 3 Mart tarihinde görmüş olduğunuz Merkür ve Lilith'in karşıt açısı olacak 16 derecede. Hemen arkasından ise Güneş ve Lilith'in 17 derecede karşıt açısı olacak. Sonrasında dediğim gibi 8 Mart'ta da Neptün-Merkür kavuşumu yaşanacak. Dolayısıyla biraz da burada Merkür'ün o olumsuz etkileri tetiklenecek. Özellikle 3 Mart tarihinde. Hemen akabinde sonrasında Neptün'le kavuşum yapması dediğim gibi kafaları biraz karıştıracak. Biraz da böyle art niyetli kişilere böyle meydan bırakabilir. Dolayısıyla dediğim gibi alım satım süreçlerinize, iletişimle alakalı bütün ne size ne geliyorsa haberler ya da siz ne konuşuyorsunuz bunlara dikkat edin derim. Düşünmeden hiçbir şey imza atmayın. İmzalarla da ilgilidir Merkür. Ve dediğim gibi eğitim süreçleriyle alakalı da biraz böyle dalmanıza, öğrenme güçlüğü çekmenize, kafanızın karışmasına sebep olabilir ayın 10'una kadarki süreçte özellikle. Şimdi geçelim bir sonraki etkiye. 10 Mart tarihinde dedik ki evet Merkür Koç burcuna geçecek. Bundan bahsedeceğim detaylı bir şekilde. Fakat 10 Mart tarihinde bir de yeni ayımız var. Tam 20 derecede Balık burcunda sizin de yine 12. evinizde yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylarda neydi? Yepyeni başlangıçları temsil ediyor. Şimdi Merkür'ün buradan kurtulması bir kere buradaki az önce bahsetmiş olduğum o ikili durumlar, kafa karışıklıkları, kaoslar oluşabilecek karışıklıklarla alakalı daha net bir enerji getiriyor. Hem güneşin hem de ayın burada olması bir kere bütün neyse sizin kafanızı karıştıran, gölgede kalan ya da sır perdeleri olan bunları aydınlatacak. Daha gerçekleri net bir şekilde görmenize olanak sağlayacak. Hem de burada yeni ayla beraber bütün bu 12. ev konuları üzerinden hayatınıza girecek yepyeni bir durum var manasına geliyor.
Ne olabilir bunlar? Bunlardan bahsedelim. Dediğim gibi 20 derecede Balık burcunda 12. evinizde gerçekleşecek. 12. evde bizim kendimizi geliştirmek için kendi kendimize üzerinde çalıştığımız konuları ifade eder. Bu yaratıcılıkla ilgili olabilir ya da bir öğrenme süreci olabilir. İşte tez yazmak vesaire hep bahsediyoruz. Yabancı dil öğrenmek ya da bir takım eserler hazırlıyorsanız bunları tamamlamak gibi süreçleri anlatabilir. Ya da hamilelik süreçlerini gösterir. Doğumla ilgili bir durum ya da hamilelik süreciyle alakalı yeni bir başlangıç olabilir. Bunun haberini alabilirsiniz. Hamilelik haberini alabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Bunun dışında dua, meditasyon, enerji çalışmaları ya da psikolojik danışmanlıklar için güzel zamanlardır. Bunların işte kaydının alınması, başlanılması gibi bir dönemi işaret edebilir. 12. ev geçmişimizi anlatır. Geçmişle alakalı yüzleşmeleriniz olabilir. Bunu gösterebilir. Kaderle alakalıdır. Biraz da böyle sizin kontrolünüz dışında gelişen yepyeni bir durumun habercisi de olabilir. Kadersel bir şekilde yeni bir durum girebilir sizin hayatınıza. Bunun dışında yasak aşklarla alakalıdır. Platonik aşklarla ilgilidir. Eşin sağlığı ve işiyle alakalı konuları da işaret eder. Bunlarla ilgili yeni bir döngü olabilir. Ya da uzaktan erişimle öğrenim ya da ticaret gibi yapılan işleri de gösterdiği için bunlarla ilgili yeni bir sayfa açabilirsiniz. Gizli düşmanlarla alakalıdır. Gizlenenlerle alakalıdır. Hem sizin gizledikleriniz hem de sizden gizlenenlerle alakalı yeni bir durum oluşabilir. Ya da gizli düşmanlıklar yapıldıysa geçmişte size bunun ortaya çıkması gibi, bunu öğrenmeniz gibi bir durumu da anlatabilir. Bunun dışında burası hem ruhsal psikolojik sorunlarımızla alakalıdır hem de normal sağlık sorunlarımızla da ilgilidir. Varsa bunlarla ilgili bir tedavi sürecini de gösterebilir. Özellikle burada bu kadar gezegen yığılması, Balık burcu biliyorsunuz ayakları temsil ediyor. Burada Neptün'le de arka arkaya temaslar, özellikle ayaklarla ilgili ve sıvılarla ilgili işte ödem ya da işte şişlikler olabilir, su toplaması, ayaklarla ilgili problemler ya da kemiklerde, eklemlerde bir takım sağlık problemleri vesaire. Bunların tanı süreçleri, tedavi süreçleri gibi durumları da ifade edebilir. Aynı zamanda bunları da gösterebilir. Bunu da eklemiş olalım. Evet, şimdi geçelim Merkür'ün sizin burcunuzdaki, Koç burcundaki transitiyle beraber neler yaşayacaksınız? Bunlara da değinelim.
Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş bu 12. evden gezegenler çıkıyor ve sizin burcunuza geçiyor. Güneş de sizin burcunuza geçecek ayın 20'sinden sonra. Dolayısıyla ışığınız parlayacak, desteklenen ve önemli kişilerden destek gören, fikirleri öne çıkan kişi siz olacaksınız. Ama Merkür bunun biraz böyle habercisi diyebiliriz. Bu sürecin başlangıcı diyebiliriz buradaki transitiyle beraber. Dolayısıyla ayın 10'undan itibaren hem bu yeni ay yaşanacak hem de Merkür sizin burcunuza geçecek. Biraz daha sizin için aktif bir süreç başlayacak diyebiliriz. Evet, Merkür birinci evde özellikle kişinin arkasından konuşulanlarla ilgili ona taşınan dedikoduları anlatır. Yani burada 12. evde biraz hakkımızda konuşanlardan bir haber gezeriz ama Merkür bizim burcumuza geçtiği andan itibaren bütün bu dedikodular bize taşınır. Bunun dışında her türlü iletişim trafiğinin artması, yeni haberler almak, kişinin yeni kararlar alması, almış olunan kararların insanlara duyurulması, iş hayatını ilgilendiren önemli bir teklif, görüşme ya da toplantı, resmi başvuruda bulunmak, yeni bir ilişki talebi, bir flörte başlamak, söz, nişan, nikah gibi bir merasim, anne ya da baba olma haberi, bir eğitime başlamak, yeni bir iletişim cihazı satın almak, yeni bir araç satın almak, bir anlaşmaya imza atmak, yeni bir belge almak gibi durumları anlatır. Dediğim gibi ayın 10'undan itibaren hareketli bir gündeminiz olacak ama özellikle bu başlıklar üzerinden. Geçelim bir sonraki etkiye. 11 Mart tarihinde ise Venüs, görmüş olduğunuz Venüs Balık burcunda sizin 12. evinizde hareket etmeye başlayacak. Biraz da buradaki bu olumsuz etkileri ya da çözümsüz kaldığınız durumlar varsa bunları ortadan kaldırmanıza, o dengeyi sağlamanıza yardımcı olacaktır diyebiliriz. Venüs 12. evde ilham ve sezgilerinizin arttığı, başkalarının ruhsal durumunu rahatlıkla anladığınız, sevdiklerinize yardım etmekten keyif aldığınız bir dönemi işaret eder. İlişkilerde ise geçmişte tanıdığınız birinden teklif alabilir, birine gizlice aşık olabilir ya da uzakta bulunan biriyle bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ayrıca gizlice başlatılan bir ilişkinin bu etki altında gerçekleşmesi olasıdır. Birine karmik bir çekim hissedebilirsiniz veya bir şekilde yardımınıza ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz birinden etkilenebilirsiniz. Aşık olduğunuz kişinin mesleği hastaneler, hapishaneler, denizcilik, sanal alem, sanatsal faaliyetler, ruh bilimleri ve metafizikle ilgili olabilir. Bu alanlarla ilgili mesleklerde çalışıyorsanız maddi yönden kazançlarınızda artışlar olabilir ya da anlaşmazlıklarınızda çözümler getirebilirsiniz. Olumsuz etkilerde ise bitmiş ya da uzakta olan ilişki özlem duygusu, ilişkiye dair endişeler, sırların ortaya çıkması, yaşanan hayal kırıklıkları, hatta kişinin hatta ilişkinin bitmesi anlamına gelebilir olumsuz manada.
Bu dönem sevgiyi paylaşmak yerine yalnızlık ihtiyacı artacağından daha sonra pişman olabileceğiniz radikal kararlar almak yerine biraz zamana yaymak yerinde olacaktır. Ayrıca size gizlice düşmanlık etmek isteyebilecek kadınlar, kız kardeşi ya da kız kardeş figürü taşıyan kişilere karşı da dikkatli olmakta fayda var. Parayla ilgili konularda yanılgılara ve kandırılmaya açık bir dönemde olacağınız için temkinli yaklaşmakta yararınız olacaktır yine. Venüs'ün buradaki hani kadınlardan zarar görmek manasında olumsuz etkilerini söyledik. Fakat sağlık problemleriniz varsa hem ruhsal hem de normal anlamda burada kız kardeş ya da kız kardeş figürü taşıyan kişilerden destek de görebileceğinizi işaret edebilir olumlu manada. Bunu da eklemiş olalım. Hemen sonrasına geçelim. 18 Mart tarihinde ise sizin burcunuzdaki Merkür ve Kuzey Ay düğümünün 15 derecede kavuşumu yaşanacak. Bu daha böyle geniş, yani o haftayı baz alabilirsiniz. Hemen o gün sadece etkisini gösterecek diye düşünmemek gerekiyor. Daha geniş çaplı alabilirsiniz. Biraz daha zamana yayarak. Şimdi burada Merkür ve Kuzey Ay düğümün Koç burcunda kavuşum yapması. Bir kere az önce bahsetmiş olduğum satın alma, eğitim, kararlar, imzalar, anlaşmalar gibi hani hepsinden tek tek bahsettim. Bütün bu konulara ilişkin her ne yapmak istiyorsanız kadersel olarak destekleneceğiniz bir zaman diliminde olduğunuzu gösterir. Ya da burada yapacaklarınızın bundan sonraki kaderinize tesir edecek nitelikte olacağını gösteriyor. Örneğin alacağınız bir eğitim bundan sonra hayatınızı değiştirebilir. Ya da herhangi bir işte araba satın almak, bir araç satın almak, işte farklı bir şey satın almak size yeni bir iş kapısı açabilir ya da yeni bir dönemin habercisi olabilir. Başka atacağınız bir imza, alacağınız bir belge, alacağınız bir karar ya da birinden böyle bir fikir alırsınız, akıl alırsınız. O sizin hani ufkunuzu genişletir, farklı bir bakış açısı getirir. O şekilde yola devam etmek istersiniz ya da kaderinizi buna göre artık şekillendirmek istersiniz gibi gibi. Örnekler çoğaltılabilir. Az önce hepsinden tek tek bahsettim Merkür'ün buradaki etkilerinden. Buradaki Kuzey Ay düğümüne de kavuşum yapması özellikle bu konu başlıkları üzerinden kaderde sizin için bir fırsat kapısı açılacağını ve burada yaşananların da bundan sonraki kaderinize tesir edecek nitelikte olacağını gösteriyor.
Özel hayatla ilgili de bir flörte başlamak dedik. Yani yeni bir tanışmanız olabilir. Bu da bunun kadersel bir aşk ilişkiyi temsil edebilir. Ya da evli, sözlü, nişanlıysanız işte bunlarla ilgili atacağınız imzalar, vereceğiniz kararlar sizin bundan sonraki kaderinize tesir edecek manasına gelecektir diyebiliriz. Hemen sonrasında 20 Mart tarihinde buradaki Merkür ve Şiron'un kavuşumu yaşanacak 18 derecede. Bu da özellikle travmalarınıza ilişkin konuşma ihtiyacı, paylaşma ihtiyacı, bunları artık hani cesaret edemediğiniz, bu zamana kadar çekindiğiniz her ne varsa bunları artık paylaşmak, konuşmak isteyeceğiniz manasına geliyor. Ya da sizin geçmişte yaşadığınız bir olumsuz durum varsa, travmatik bir durum varsa, bunun artık öğretici konumundaysanız bu konuda insanlara yardımcı olabileceğinizi, öğretmenlik yapabileceğinizi ya da danışmanlık verebileceğinizi gösterir. Bu manada da olumlu etkileri olabilir. Bunu da söylemiş olalım. Ve ayrıca bir sağlık problemi de yaşıyorsanız bununla alakalı gidip bilgi almak, işte testler yaptırmak, hani bu problemleri ben neden yaşıyorum gibi bir sürecin, bir tedavi sürecinin etkisi de olabilir bu. Özellikle hani 12. evde de bu kadar gezegen yığılması, hem psikolojik manada sorunlar yaşıyorsanız hem de normal sağlık problemleri yaşıyorsanız bunların tanı ve tedavi süreçlerini de gösterebilir aynı zamanda, bunu da belirtmiş olalım. Hemen sonrasında ise 22 Mart tarihinde görmüş olduğunuz Mars da 12. evinizde Balık burcunda transitine başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi bu ay çok fazla 12. ev konuları tetiklenecek. Burada Mars'ın da olması özellikle bu konuları hızlandıracak, ivme yaratacak diyebiliriz. Mars 12. evde hedeflerinizi araştırma ve kendinizi hazırlama dönemidir. Kendi özelinizde kalmak isteyebilir, kendinizi sosyal hayattan soyutlama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Başkalarıyla paylaşmak istemediğiniz meselelerinizle meşgul olabilirsiniz. Bilinçsiz davranış kalıpları kendinizi savunma şeklinizi etkileyebilir. Geçmişte öğrenilen davranış kalıplarına göre, hatta bilinçaltı kayıtlarına göre hareket etme eğilimi görülebilir. Pasif agresif bir ruh hali ortaya çıkarabilir. Bazıları bu aşamada uykusuzluk problemi yaşayabilir. Daha aktif bir rüya görme hali de oluşabilir. Hayal gücüne dayalı sanatsal eserlerin yaratım süreci için çok etkili çalışır. Aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler, uzaktan erişimle yapılan eğitim ya da ticaret gibi işler, sağlık sektörüyle alakalı ya da ruhsal şifalanmayla ilgili mesleklerde yüksek bir ivme yaratabilir. Potansiyelleri artırıp başarı grafiğini yükseltebilir. Ayrıca geçmişte öfkeli olduğunuz kişilere rastlayabilir ya da bu kişilerden haber alabilirsiniz.
Bazıları ise gizli gizli piyonlar kullanarak size düşmanlık ya da ihanet etme planları yapabilir. Endişelere yenilmemek adına ruhsal şifalanma ya da terapilerle ruhunuzu güçlendirmek için çok güzel zamanlardır. Uzakta bulunan erkek kardeş ya da erkek kardeş figürü taşıyan kişilerle ilgili bir gündemi de işaret edebilir. Bunun dışında sağlık sorunlarınızı hallettiğinizde de hamilelik süreçlerinizle ilgilenmeniz gereken bir dönemin habercisi olabilir aynı zamanda. Şimdi bu görselde bir konuya daha değinmek istiyorum. Bir kere sizin yönetici gezegeninizin burada olması, bu özellikle az önce bahsetmiş olduğum temaları çok daha fazla ön planda yaşayacağınızın habercisidir. Aynı zamanda burada Kuzey Ay düğümünün her iki yöneticisinin de 12. evinizde Balık burcunda olması burada yaşananların kadersel olacağının habercisidir. Biliyorsunuz Koç burcu sizin yönetici gezegeniniz ve burada sizin burcunuzda Kuzey Ay düğümü var transit halinde. Venüs de Güney Ay düğümünün yönetici gezegeni pozisyonda, Terazi burcunun yönetici gezegeni pozisyonda. Her ikisi birden Balık burcunda bulunacağı için burada hem 12. evde olması hem de bu gezegenlerin burada konumlanması, özellikle tarih verelim. 22 Mart 5 Nisan tarihleri arasında burada yaşananların çok fazla kaderinizle, karmanızla bağlantılı çalışacağının habercisidir. Dolayısıyla burada geçmişte yarattığınız iyi ya da kötü nasıl bir karmanız varsa, karma oluşturduysanız bunlarla ilgili yüzleşmeleriniz olacak. Bunlar üzerinden deneyimler yaşayacaksınız manasına gelecektir. İyi bir karma yaşattıysanız, iyi, güzel, olumlu gelişmeler ya da bir kötü bir karma yaşattıysanız bununla ilgili yüzleşmeler şeklinde tezahür edecektir. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ayrıca zaten burada 21 Mart tarihinde o bilgiyi de aktaralım. 21 Mart tarihinde Venüs ve Satürn'ün 12 derecede Balık burcunda kavuşumu yaşanacak. Hemen sonrasında 27 Mart tarihinde Venüs ve Lilith'in karşıt açısı oluşacak 19 derecede. Dolayısıyla özellikle burada Venüs'le ilgili konularda, yani parayla ilgili konularda çok net, radikal gelişmeler yaşayacaksınız. İyi ya da kötü ortaya çıkacak diyebiliriz. Para ve ilişkiler konusunda, ama hani burada direkt bir ilişkiden bahsedemeyiz. Şimdi biliyorsunuz hani az önce bahsettik. Venüs burada parayla ilgili özellikle uzaktan bağlantılı işler yapıyorsanız, uzaktan erişimle işte ticaret olabilir, sanal üzerinden bir iş olabilir, uzaktan erişimle bir eğitmensinizdir. Örneğin bunu anlatabilir ya da ruhsal şifalanma ya da sağlık sektöründeyseniz bunlarla ilgili buradan gelen paralarla ilgili olabilir. Ya da yurt dışı bağlantılı işler, deniz aşırı bağlantılı işler yapıyorsanız ya da yaratıcılıkla ilgili çalışıyorsanız bunlarla ilgili para konusunda.
Ya da gizli kapaklı bir ilişki yaşıyorsanız ya da uzakta bulunan birisiyle bir ilişki yaşıyorsanız ya da geçmişle alakalı bir özlem duygunuz ya da platonik bir aşk, böyle bir türlü unutamadığınız, o geçmişte yaşadığınız bir ilişki varsa bunlarla ilgili netleşmeler olacak. Kendi kafanızda eğer bunu hani platonikse ya da böyle gizli kapaklı yürütüyorsanız burada ak mı kara mı neyse durum ortaya çıkacak manasına geliyor. Bunlarla ilgili kararlar vereceksiniz. Ne kadar gerçek, neresi yalandı, ne kadarı gerçekti. Bunu çok net göreceksiniz buradaki Satürn'e kavuşumda. Eğer sağlam bir ilişki ise bu da gerekli testlerden geçip artık sizin hayatınızda kalıcı bir ilişki olma yoluna girecek sizin için diyebiliriz. Bu da söylenebilir aslına bakarsanız. Evet, şimdi bir sonraki etkiye geçelim. Sonrasında ise 25 Mart tarihinde bir ay tutulması gerçekleşecek. Görmüş olduğunuz 5 derecede Terazi burcunda 7. evinizde. Özellikle burada ikili ilişkiler konusunda bu ay tutulması 6 aylık süreci tetikleyecek diyebiliriz. Tamam mı devam mı sorusuna cevap arayacağınız bir ay tutulması yaşayacaksınız. Evliliğinizde, özel ilişkinizde işte sözlü, nişanlı ya da sevgiliniz varsa bununla alakalı çok net kararlar alacağınız bir süreçte olacaksınız. Bundan sonra hayatımda olmalı mı olmamalı mı bu sorunun net cevabını alacağınız bir ay tutulması yaşayacaksınız. Dediğim gibi etkileri 6 aylık bir sürece yayılacak nitelikte olacak. Çok çok önemli. Kadersel gelişmeleri anlatır biliyorsunuz tutulmalar. Burada yaşayacağınız bu ayda oluşacak bu tutulmayla beraber bütün ilişkilerinizle alakalı sorunlar yaşıyorsanız, evliliğiniz, işte sözlü olduğunuz kişi ya da partneriniz ya da ev arkadaşınız olabilir, aynı evi paylaştığınız kişiler bunlarla ilgili bitiş kararlarını getirebilir. Bunu bir kere çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun dışında burası ticaretle ilgili konular, anlaşmalarınız ya da ortaklı işleriniz varsa bunlarla ilgili konu başlıklarını da ifade edebilir. Ya da eşin hayatını da gösterebilir. Onun hayatında bir kapanışı da anlatabilir. Ay tutulmaları kapanışlarla alakalıdır. Burada yaşayacağınız çok net bir değerlendirmeniz olacak. Bir sonuç, bir netleşmeyi anlatıyor ay tutulmaları. Bütün bu 7. ev konuları üzerinden alacağınız bir takım kararlar, değerlendirmeler, netleştirmeler olacak manasına geliyor. Dediğim gibi ikili ilişkileri, yani özel hayatla ilgili konuları aktardık. Bunun dışında da dediğim gibi ticaretle alakalı Ya da ortaklıklarla alakalı ya da danışmanlıklarla alakalı. Yani siz birilerine danışmanlık veriyorsanız ya da danışmanlık alıyorsanız bunları da ilgilendirebilir. Herhangi bir ticaretle alakalı bir konu varsa, anlaşma, sözleşme ya da bir ortaklık varsa bunlarla alakalı da bitişleri gösterebilir. Aynı zamanda 6 aylık bir süreci etkileyecek, dediğim gibi çok çok önemli. Etkileri de yine kaderseldir. Burada güçlü bir ay tutulmasıyla beraber ayı noktalayacaksınız diyebiliriz. Bir de burası özellikle geçmiş ilişkilerinizle alakalı, bunu da ekleyelim, bir yüzleşmenin yaşanabileceğini de gösterir aynı zamanda. Hem 12. evin bu kadar tetiklenmesi hem de burada üstüne yaşanan bu ay tutulması, özellikle geçmişle alakalı bir ilişkiniz varsa bununla ilgili bir yüzleşme, kadersel bir karşılaşmayı da gösterir. Aynı zamanda bunu da unutmadan belirtmiş olalım. Evet, genel olarak bu şekilde umarım her ne yaşanırsa yaşansın sizin adınıza en güzel gelişmelerin hayatınıza girdiği çok güzel bir ay olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.